Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün full vahşi savaşçının öfkesi Granger oynayacağız arkadaşlar. Sizin gibi ben de çok merak ediyorum. Acaba full vahşi savaşçının öfkesini çıktığımızda kritik şansımız yüzde, yani yüksek ihtimal yüzde yüzün üzerine çıkar. Hani çıkıyor mu onu da bilmiyorum da eğer çıkarsa da kaça kadar çıkabilecek onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte bunu bir deneyelim, görelim istedim de karşı taraf var ya. Karşı yemin ediyorum videoyu çekmemem için resmen uğraşmış ya. Şunlara bakar mısınız? Franco, Haya, Nata, eyvah eyvah. Ne örecek bu maç? Bu maç çok sıkıntı biliyorsunuz mu? Harbi bak içimizden geçebilirler. Ama oğlum bize korku işlerim lan. Ben istediğim kadar ölüyüm ama o full vahşi savaşın öfkesine bir çıkayım bakalım kaç olacak. Merak ediyorum yani. Bu Angel niye benimle oynuyor? Angel mid gitseydin iyi olurdu bu arada. Canını yedigim. Bunu bu tarafa doğru çekiyorsun. Çatladın. Buradan varsın var var. İyi onu yedi la o. Yeter o ona. Kankam. Kankam uğraşma kankam. Bırak. Adama yengeç hazırlıyoruz bak. Şimdi adam diyecek ki ulan sizin kadar vefalı takım arkadaş var mı? Bana yengeç hazırlayan. Yok. Oğlum hiçbiriniz Ekrem Beytar gibi değilsiniz. Çalamıyorsunuz. Dızcılık yeteneğiniz yok ki. Ben anadan doğma dızcıyım yani. Ya şu iti, iti al üstümden ya. Bu ne itmiş la. Dürtüyor dürtüyor öyle itle bize vuruyor la. Oraya gidiyorum bak, ekmeğim var benim orada.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Kesiyorduk az daha la. Ölümsüzlüğü varmış. Şey fiske. Adam Nata'ya fiske. Niye Nata'ya fiske girersin ki? Hop doş. Nata'ya fiske mi girmiş harbi? Harbi fiske girmiş la. Kafayı yemiş. Oho yetiştiysem aldım. Kardeş yetişememişsin ya. Yetişseydim var ya. Onu kesin çaldıydım ya. Çalmama ihtimalim yok. Ben son yengeç bükücüyüm. Onu onu almayaydın iyi olurdu ya. Şunun itini bir kesek ya biz. Hop. Ben kaçarım da siz ne öreceksiniz? Oo global global global. Kesin global ya. Olmama ihtimali yok.
Tadına bak.
Ah lan. Oğlum bunlar niye öyle, öyle az canına kaçıp kaçıp duruyorlar?
Aklına bile getir.
Öyle az canına kaçıyorlar la. Kardeşim bana yengeç hazırlayacak. Yeri oğlum ben de yapma. Girme ona ya.
Leşin için harika bir beste yap.
O adam dört olsa bizi kesecek misal la. Vallahi dört olsa bizi kesecek la.
Yarım çığlık Bana melodi gibi gelir.
Yok bir ultim olaydı. Onun iti yok değil mi? O şu an dua ediyor. Nerede la? Nerede çağırıyorsun la? Bizim atıl kurdu nerede çağırıyorsun? Ben bu maçı taşır mıyım diye bakıyorum da zor be. Zor be gülüm. Aman onu çalmaya çalışma, canın yerim. Adam birazdan ben full Vahşi Savaş'ın öfkesine çıktığımda benim yanımda oynamaktan vazgeçecek herhalde. Kendi kendine der bu ne yapıyor? Evet, atamın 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 sözünü yeniden hayata geçirmek için ilk hedefim Akdeniz. Gideceğim buraya, Akdeniz'imi alacağım. Mis baba. Akdeniz için kurşun atar kurşun yerim bu arada demiştim size. Aman dayı, aman aman. Dayı. Dayı ne yaptılar sana dayı? Adam muğlak gölge dayı. Dayı bunun itini kesersek bunu da keserik. Nedir acaba? Franco çok zorladı. Ayağına bulaştırdım.
Sadece kendim
Çekilmedi, çekilmedi. Yo yo çekilmedi, çekilmedi.
için.
Böyle aşağı gideyim, lane'imi bitireyim baba. yedi yüz. İlkini çıkıyoruz. İlkine çok az kaldı. Çıktık hatta. Evet, kritik şansımız kaç acaba? yüzde yirmi sekiz. yüzde yirmi sekize başlamışız baba. Gel kanka.
İçeriye göz atmak ister misin? Ve demir yumruğumu
Bay bay. Bay bay canım. Oğlum üstüme üstüme niye geliyorsunuz? Aklımı aldınız ya. Aklımı aldın sen. Ver geri ne olur ne olur ne olur. Güzel güzel. Full full vahşi savaşçının öfkesiyle birlikte baba baba şovke. Ya Hanzo seni zaten ambleminden belli kardeşim. Sen bu oyunun kafanda bitirmişsin yani. Mobile Legends oynamayı kafasında bitiren erkek kombini bu işte.
aklına bile getir.
Orada acaba üstüme doğru niye geldi ya şey? Popol ve Kupa. Ben anlamadım. Angela'm hadi hani gitsin de şuraya doğru bir görüş verseydin iyi olur sanki ya. O ne lan?
Sadece kendim için savaşıyorum. Başkası için.
Ve beni durdurmak.
Oh bana var ya yemin ediyorum hardcore girdiler arkadaşlar ya. Böyle bir olamaz yani. Oh kesti. Mis baba ben öleyim ne olacak? Arkamdan kili toplayın yeter. dört beş kişi üstüme geldi yemin ediyorum yarınlar yok gibi. Lan lan şu minyonu niye bırak? Yazık günah lan, bu minyon bırakılır mı oradan? Oho davul da çalıyor.
İçeriye göz atmak ister misin?
Ama ama çok öleceğim demiştim ben size. Çünkü savunmasızım. Savunmam yok. Oradan onu mu alacaksın direkt? Lane'i niye ittiriyorsun la? Onu alınca ne olacak la sen? Ya sen işte böyle yaparak beni düşürüyorsun, farkında değilsin.
Bir beste.
Lütfen bir daha böyle şeyler yapma.
Hadi daha.
Safım var bu sefer, ölmem. Zaten şey de yukarıdaymış.
Seri katil.
O değdi mi acaba la? Bait diyor olabilme ihtimalim yüzde kaç?
Başkası için.
Abi bu adam harbi enayi arkadaşlar yani. Demek demeyeyim demeyeyim diyorum da enayisin kardeş. Ben de enayilik yapıyorum şu anda. Şu canla burada duruyorum. Şunu atar çıkarım ben. Hmm, yüzde kırk dört. Yüzde kırk dört. Bakalım kaçı göreceğiz. Yüzde yüz yediye gider miyiz? Gideriz be baba. Niye gitmeyelim? Ölme. Lütfen ölmeyiniz. Oh kardeşime nasıl çöktüler la. Kardeşime var ya öyle bir çöktüler ki. Var mı şuradan bir tane gelen? Aman dayı. Yüzde elli üç. Lord'da mıyız lan? Turtle.
İçeriye
Turtle da iyidir baba. Çarpı da atıyor dayım. Aşağı kule gidiyor, aşağı kule gidiyor. Adam hiçbir şey yapmadan kule alacak.
sadece
Ya kuleyi var ya sırf onun...
başkası için.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sanki bir çıtırdan iyiyiz ya.
Hadi daha hızlı yapalım.
Çıtırdan bir, bir şeyler yapıyoruz sanki. Tam yanındayım, yanındayım. Beraberiz, beraberiz burada. Adam yerin altına giremedin ki. Girmedin kesin adam.
Hop. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Çok iyiyiz baba. Baba çok iyiyiz. Gördünüz mü? Daha yeni beleşten killeri tak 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 aldık. Buradan da ittiriyoruz.
Leşin için harika bir beste.
Yüzde kaçı göreceğiz ya? Merak ediyorum. Anam. Anam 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 anam. Zehirli ok atayım mı arkadaşlar? Hemen bitirme, video çekeceğim. Atarsam yenildik bu arada. Kesin banko. Yenilme, yenilmeme ihtimalimiz yok ki. Ben vallahi kulemi ittiriyorum mis gibi. Rahatım ben burada.
Hadi daha.
Ben burada gidiyorum. Ormanımda dönüyorum. Hemen bitirme video. Hemen attım ya. Vallahi zehirli ok attım ya. Bayağıdır atmıyordum arkadaşlar. Bir, bir o kaybedelim yani. Sürekli kazan kazan.
Kaçmayı aklına bile getir.
Olmaz yani. Kendimize gelelim. Şunu da alırsak. Bunu bana sarar mısınız acaba? Saldı. Bak şu an saldı.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Tuttu mu bedayı? Of. Şimdi bir tane daha, bir tane daha abi, bir tane daha abi. yüzde yetmiş sekiz olduk abi.
Ölüm bana melodi gibi gelir.
Oğlum o değil de Q'ların hiçbiri niye tutmadı? Benim attığım mermiler bizim eve kadar geldi. Doj.
Sadece kendim
Doj. Benim göbek adım Doj kanka. Bana Doj derler. Hemen bir ulti çak bir ulti. Hop tak. Gider miyim oğlum, o kadar o kadar da beyinsiz değilim yani. Hop.
Kaçma.
Yüzde kaç? Yüzde kaç bana onu söyleyin. Yüzde seksen altı. Of aha. Kurşun atıp kurşun yiyebileceğim bir alan geldi hele şükür. Şu farmın güzelliğine bak la. Şu farm kadar hiçbir şey beni mutlu edemez be.
Leşin için harika bir beste.
Yengeç gel abi. Gel abi. Oh karşı gayrı ormana da tek atıyoruz. Bizim Almanya işi oluyor yavaş yavaş ya.
Uzatmak ister misin?
Aman fazla cozutmayın ha, kilmil almayınız. Ve öyle natay kesiyorsunuz siz de, ayıp ya. Bu adam nasıl zevk alacak?
Ölüm
Oğlum çok şey yaptılar. Gidemedim tamam mı? Bir altıma sıçmadım değil.
Hadi daha hızlı yapalım.
Hop. yüzde seksen altı baba. Çıkacağız mı? Çıkacağız mı? Kaç kaldı? bin yirmi. Ama siz salmıyorsunuz ki. Siz şerefsizlik yapıyorsunuz.
Başkası için.
Hop hop hop. Benim işim benim işim abi sağıyla solla. Ben bir full build'im olayım yani.
Leşin için
Artık kill'de gözüm yok. Kill dedi nedir ki oğlum? Sizin aldığınız kill'i ben şuradan böyle yengeçten de alırım. Bizim amacımız içeriğimiz.
sadece
İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. bin yirmi az kaldı, az kaldı. Dayan, dayan Eko. Ha, buradan ararız la. Hop, hop, hop. Tamam, kaç oldu? yüzde yüz üç abi. Az önce iteme bakacağım diye.
göz atmak ister misin?
Lan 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 lan. Şurada bir adamı tekliyorlar. Adam Angel'ı tekliyorlar ha.
Hadi daha
Lan! Oğlum Angel ölmedi mi lan daha yeni?
ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Nasıl ha? Şunu da alayım. yüzde yüz üç abi. Abim.
Leşin için harika bir beste olacak.
Lan Nata burada lan. Nata burada lan.
Sadece
Ha, hadi bakayım, hadi bakayım. Abi full full geri geri. Geri geri şu itemi bitireyim ben mi? Şu itemi bir bitireyim ne olur ya.
buna bile
Şu itemi bitsin ya. Adamlar zaten kill şey vermiyor oğlum. Uy, yüzde yüz üç abi. Geri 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 geri. Oğlum adamlar sur verecek lan. Abi niye Lord alırım ki ya? Ayıp ya. Neyse şunu da çıkar. Sağa sola dönek hızlıca. Olmadı ayakkabıyı satarım ha sonra. Vallahi satarım, hiç affetmem. Dön baba. Kaç kaldı? bin üç yüz kırk. Bizde mani ne kadar var? Oğlum iyi dönüyoruz lan. İyi vuruyoruz ha. Şuna baksana lan. yedi yüz otuz. Ayakkabı da fazla bir para etmiyor ki. Hani fazla bir para etse. Hop. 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 <laughs> bin dokuz yüz. Hop. Hop. Ayakkabı satacağım, hiç affetmeyeceğim. Hop. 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 Bir ölürsünüz inşallah.
Bana melodi gibi geliyor.
Oğlum çıktı mı lan ben onu? Onunla çıkmışım. Yüzde kaç? Yüzde yüz yirmi sekiz. Ayakkabının yerine. Ayakkabının yerine. Dayı elininle <laughs> çıkamadık. Yüzde yüz yirmi sekizde kaldık arkadaşlar. Anam. Anam olmadı anam, yakışmadı. Yüzde yüz yirmi sekiz. Demek ki full çıksak yüzde kırk falan görürdük arkadaşlar ya. Oğlum ne demiş vurduk lan. Vallahi ne demeç vurduk lan. Şuna baksana on bir. <laughs> Oğlum full ne güzel görünüyor la. Böyle iyiymiş ha. Harbi böyle iyiymiş. Canlarım benim, videoyu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir şeyi de bir göstereyim de e, vurdum damage'i. yüzde yirmi beş vurmuşum, yeter. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere.